Ekibinizin bir üyesi hayalet aktivitesine şahit olsun diye E M F koyucu doğaüstü olay kanıtı hareket sensörüyle hayaletin varlığını tespit edin. Dots aldın mı? Yok. Sen almadın.
Yok. Ben sadece fotoğraf makinesinden şey aldım.
Ne? Ne? E M F mi? Ne aldın mı?
Yok oğlum ya, dondurucu soğuk bu var mı yok mu ona bakacağım.
Ha, E M F aldım o zaman.
Tamam.
Telsizi aldım. Geleyim.
Arka odalara baktım ben.
Tamam.
Buralarda bir şey yok. Buralarda sıcaklık da yükseliyor zaten.
Hmm. E M F'le bakıyoruz. Hayalet. Where are you?
Oğlum hemen konuşma şundan ya.
I am friendly. Biz dostuz. Sana zarar vermeyeceğiz. <laughs> Dur bakayım neredeymiş. Aha. Sen mi açtın onu?
Ne?
Gel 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 gel. Ses verdi, ses gel.
Ben onu lanetli eşya falan var.
Gel gel burada burada. Burada burada. E M F beş.
Va.
Vallahi gel. Şey ee, çocuk odası, erkek çocuk odası bu taraf.
Nerede?
Girişte solda.
Oğlum ben oraya girdim.
E M F beş verdi işte konuşunca. E M F beş işaretle kamera falan alıp geleyim hemen.
Tamam.
Wow, akıl sağlığı doksan beş güzel. Seninki de doksan beş. E, defter lazım. E, telsiz. Bir dakika dur, bir dakika. Geldim. Al şu telsizi bir konuşmaya çalış. Ben kamerayı falan da alım geleyim. Telsiz burada. Dotun önüne attım.
Are you friend, are you friendly? Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Are you friendly?
Şey derece sende mi?
Hayır.
Termometre.
Konuştu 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 konuştu.
Konuştu mu? Termometre sende mi?
He, he bende.
Baktın mı soğukluğa falan?
on derece şu an attım buraya. Ruh telsizi var.
Oo. Bu telsizi işaretledim.
Şunu ver. Dots'u güzel bir yere vurayım.
Kur, şu masaya kur bak, şu masaya, saatin olduğu masaya kur. Ha bak.
Tamam yok yok o böyle iyi oldu.
Kamerayı kurdum ben buraya.
Tamam.
Ha, güzel. Tamam.
Şimdi içeride lanetli eşya falan bakalım. Daha vaktimiz var bildiğim kadarıyla.
Ne dedi konuşunca?
Bir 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 etti bir şey söyledi ama anlamadım.
<laughs>
Beyaz yanıyor zaten konuşunca.
Şuna de de karalasın bir şeyler yazsın. <laughs>
Dur ya.
Dur bakayım bir dakika. Wraith, Spirit, Twin kaldı. Bu hayaletlerin şeylerine bir bakalım.
Hmm.
Twin, E M F beş, ruh telsizi, dondurucu soğuk yok değil mi?
on dereceye düşmüştü. En son bakmadım, masanın üstüne attım şeye bak bir.
Twin olabilir dondurucu soğuk varsa.
Bunda bence ultraviyole de olabilir ha.
Engin beş derecede. At geçsin. beş derece şeyi yok. Twin çıkart. Dondurucu soğuğa çarpı. Ne oluyor oğlum? Ağzından buhar çıkıyor adam. Dondurucu soğuğa çizgi çektim. Spirit Wraith.
Lanetli eşya da var.
Wraith ya da Spirit olabilir. Wraith'te neyi vardı lan? Spirit. Hayalet yazısı. Yazı yazmadı. Wraith.
Aa, tarot kartı var.
Bekle bekle dur. Wraith olduğunu iyi şey yapak da. Ondan sonra aç.
Tamam. Açmayacağım zaten ben.
Açma da bekle bir dakika. Şu şeye bakın. Wraith'e. Dot projektörü diyor Engin. Kameradan izleyek. Dots verirse Wraith.
Sen çık odadan bir bakayım ya. Birkaç tane de fotoğraf çeksek iyi olur ya.
Çekerik de şeyde çekek. E, tarot kartlarını nereye koydun?
Bende duruyordu.
Tarot kartını açtığımızda çekerik. Dur o kamerayı düzleyeyim de.
Oğlum bu nasıl kamera düzgün yapmışsın ya?
<laughs> Bekle bekle. <laughs> Bu kamerayı çok kötü kurmuşsun.
Aynı şeyin oraya koy bence de kamerayı.
<clears throat>
Totun yanına koy.
Ee, öyle öyle yapak. Çok hızlı çözümledik ya. Olmadı bu.
Böyle olması lazım zaten.
Ha, şimdi nasıl?
Bir dakika bakayım. İyi gel.
Ee, sıfırın altına inmemiş. E M F çalışmıyor. Where are you? Where are you? I am friendly. Geldi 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 geldi. Bak oradan. Bak orada mı? Bak E M F çalışıyordu. Kaçtım hemen.
Yok.
Kimse var mı?
Hele şu ışığını kapat. Ay bak ekrana parlattı ya.
Ha, tamamdır. Ha.
Ne oldu? Çıksana lan ortaya. Bir dakika, Dots'un birini de alın, ben elimde bakacağım. Ya da kamerayı bir köşeye kurup.
Burada beklemekle olmayacak. Tabii içeri girmemiz lazım. Akıl sağlıkları var. Tuz. Tuzu götüreyim, bastırayım ona.
Akıl sağlığım kaç benim? He, Wraith tuzdan korkuydu. Akıl.
Akıl sağlığın daha seksen beş falan ya.
He tamam, iyi o zaman.
Bu şeyi buraya sen mi attın?
Neyi?
Eşyaları.
He.
He mi?
He. Herhalde. Bilmiyorum.
Oğlum şeyleri şeyleri. Bu bir seviye tuzda iki tane mi oluyor?
Ha, lan dağıtıp dökmüş bu burayı.
Ben çektim ondan. Aa tuzu çek bastı. Tuzu çektim.
Tarot kartı var burada.
E M F çalıştı.
Burada ha bu.
Tarot kartını şey yapma. İçeride içeride E M F çalışıyor.
Aldım elimde de. Parmak izini çeksene. Aman şeyini.
Ya çektim ya. Ultraviyole nerede?
Ha. Ultraviyole şeydi arabada.
Çekme bak o tarot kartlarını Volkan, tamam mı?
Tamam tamam, beraber çeker içeri girince.
İçeride aktivite var. Şu an dokuza çıkmış. Dikkat et.
Tamam, dışarıda bekleyeyim. İçeri girmedim.
Bir tane daha çağırayım yanıma. Gel gel.
Ben, bence bu Wraith ya. Wraith'i işaretleyek. Tarot kartlarını açak. Ondan sonra şey yapak. Gidek.
Burası yer var mı?
Hayatta kalan gider. <laughs> Ha.
Dondurucu soğuk var mı bak hele be?
Baksana.
Sıfırın altında oğlum dondurucu soğukluk var.
Vallahi mı?
Valla.
O zaman Wraith değil. Dur bir dakika.
Hele gel bir şuraya saklan. Tarot kartlarını çekek.
Dots yok. Dots'u kapat. Twin. Ne? Ruh telsizi E M F beş Twin çıktı.
Nereye dokundu la o?
Ne oluyor lan?
Burada burada. Kamerayı nereye attım la ben?
Sen neredesin? Şu müziği kapat amına koy. Gel gel dolaba gir.
Dur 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 dur.
Gel dolaba.
Gel gel. Dolaba gel de kartları açayım.
Dur dur bir dakika bekle beni.
Kapat kapıyı. Işığı da kapat.
Işığı da kapat.
Açayım bak. Hazır mısın?
Tamam. Dur dur. Işığı kapattın mı?
<laughs> He kapattım. Sadece kafan görünüyor.
Çek.
<laughs>
Bir tane bana ver, bir tane ben çekeyim usta.
Dur ben bir tane çekeyim sonra yere atım sen çek.
Tamam.
Çektim bir.
Ver bakayım.
Clover Moon falan bir şey çıktı. Al yerde.
Onlar ne lan? Nasıl? Onları nasıl anlayacağız?
Sağ, sağ tıklan çek. Üstünde yazıyor. Ha kapı. Kapı oyunu.
Aha T Hermit yazdı.
O bir şey değil herhalde. At bakın bana. <laughs> Fantazi.
Dur bir tane daha çekeyim. T Tor yazıyor.
Tamam şeyde. Tower'da. Tower neyse. Dead dedi. Alın sikim. Al kartları senin olsun. <laughs>
Lan öldürme lan.
Bekle bekle bekle. Kıpırdama. Geldi geldi.
Hangisini işaretleyecektik?
Dur şey. Twin. Twin twin. Birimiz ölür birimiz kurtulur oğlum, bir şey olmaz. Bulamıyor bak.
Evet. <laughs>
Kartları aldım. Çekeyim bir tane daha.
Yok yok dur çekme. Oğlum kolun dışarıdan gözüküyor Volkan. Alır bak seni.
Ha dur. Şöyle diyeyim. <laughs> Dolaşayım bak bulamıyor.
<laughs> Gel çıkak mı?
<laughs>
Gel çıkak.
Yok oğlum dur daha dolaşayım da. Öldürür bizi. Şu kartları bitirek de öyle.
Ver ben de çekeyim bir iki tane.
Aa yer, yerde çek.
Tamam lan.
Aa lan yerde.
Heh.
Ne çıktı?
O Fortus.
Ne oluyor lan?
Fortus falan dedi daha ya. T to War.
Tamam ver bana ver.
T O Fortune. Hep ben de aynı şeyler. Oğlum sen dead çekiyorsun ama bak.
Haydi bismillah. Gene de çıktı ananı sikeyim. <laughs>
Ben bileyim oğlum ya. Ya da kapıya. Hadi dışarı kolun çıkıyor. Kolunu çek içeri.
Oha bir daha dead çıktı. Ananı sikeyim al şunu. Beni buldu galiba. Alabilir. Alabilir. Oğlum iç içe girdik ne yapayım?
Kapıyı açtı kapıyı Volkan.
Ananı sikeyim. Tut. Kapıyı ört kapıyı ört. Tuttum tuttum kapıyı tuttum. <laughs> Lan tuttum kapıyı tuttum.
Lan.
<laughs> Bitti mi?
Ha gel gidelim.
Geldim. <laughs>
Twinsi işaretleyek de gidelim.
Avo dışarıya atmış fotoğrafı te.
He fotoğraflarını çektim onun hele bakayım kaç yıldız verdi onlara. Kanıt kapıdakine hiçbir şey vermedi. İçeridekilere de vermemiş.
yetmiş ikiye düşmüş akıl sağlığı.
Niye öyle bir şey yaptı?
Oğlum sen de her yerin fotoğrafını çekmişsin. Her yer fotoğraf dolmuş amına koyayım. Neyse gidelim hadi. Bas da.
Neyse gidelim.
Twins işaretledin değil mi? Twins.
Bakayım hele. Ha, Twins.
Ha, tamam.
Kolay oynamaya başladık artık değil mi?
<laughs> Ee,
Eğlence alık bak oyundan. Belledik ki oyunu. Ha bak Twins çıktı.
ee, bulduk. Artık buluyoruz. Güzel oldu. üç yüz para verdi. Dur bakalım daha artıyor ama. dört yüz on beş.
dört yüz de bana verdi.
dört yüz on beş verdi. Level atladı.
Aa, El Fener iki tane seviye oldu bak.
El Fener ikinci seviye mi oldu?
Ha.
Sen koy o zaman <laughs> El Fener'ini.
üç bin T L diyor. Aç. He.
El Fener'i kaç seviyeydi?
Evet.
Bakın on dokuz seviye. Bende daha olmadı. Şey e, ben I M F'e şey diyeyim ya. I M F'in ikinci kademesi çok iyi.
I M F'in ikinci kademesi çok iyi. Bir de şeyin Dots'un da ikinci kademesi çok iyi.
He, Dots'un da ikincisi çok iyi. Bu ne amına koyayım şey küçücük.